Selamlar. Bugün bazı oyundaki gizemleri göstereceğim ve bazı cevaplarımı sunacağım. O zaman EmoBeyy sunar. İlk olarak Kaplumbağa Köyü'ne gidelim. Eğer gösterdiğim yere giderseniz orada bir tane bebiş kaplumbağa göreceksiniz. Babasının zehirlendiğini söylüyor. Şimdi bazıları bu kaplumbağanın babası olduğunu söylüyor. Ama bence babası değil. Yani neden bu babası mesela? Şurada da kaplumbağa var ya, o babasıysa. Yani neden bu babası sadece o özellikle? Bence bu saçma. Yani belki de zehirlenmedi. Bilmiyoruz yani. Ondan dolayı iyi. Bence böyle sallamalara inanmayın arkadaşlar. Kaplumbağa köyünde şuradaki tabelaya ellemeniz lazım. Sonra elledikten sonra şöyle bir yazı var. Balıkçının evi. Benim bir fikrim daha var. Belki de buradaki balıkları kaplumbağalar ayılara satıyordu. Çünkü bilim adamının buzdolabında balıklar vardı. Böyle bir şey olma ihtimali varmış arkadaşlar. Kaplumbağa köyünün bir yerinde kaplumbağa golemi var. Golem mağarasından bunun orada olduğunu bilebiliriz. Peki nasıl golem oldu? Ben bunu aslında biliyorum desem. Biliyorsunuz ki bilim adamı bizi küçültebiliyor. Belki de büyütebilen bir makinesi daha vardır. Deneyinin sonucunda belki Şika'yı büyüttü ve onu buzun içine hapsetti kimse görmesin diye. Belki de kaplumbağa büyüdü ve zaman içinde kendi rengi değişti. Belki de olabilir. Biliyorsunuz ki Kaplumbağa köyündeki bazı yerlerde mini game tarzında bazı şeyler var. Bunlar neden inşa edildiğini merak ediyorsanız aslında ayıları kurtarmak için değil desem. Evet, onlar için değil. Bu arı kraliçesi için inşa edildi. Köstebek madeninde köstebeğin biri diyor ki burası kraliçe arı için inşa edildi. Demek ki kraliçe arı için oyunlar tasarlanmış. Sadece ayıları oraya koymuşlar. Benim fikrim bu. Satıcılar asla gözlerini kırpmıyor hiçbir zaman. Bunun bir oyuna animasyon eklemediklerinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir hikaye falan yok. Sadece oyuna animasyon eklemişler. Yani bu satıcılara animasyon eklememişler. Göz kırpma animasyonu. Bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Burada pek de önemli bir şey değil yani. Ama yine de söyleyeyim dedim. Neyse, diğerine geçelim. Eğer Behemoth çölüne gidip buraya tıklarsanız şöyle bir yazıyla karşılaşıyorsunuz. Burada araç kiralayın diyor. Yani demek ki bu araba bize ait değil. Sadece biz burada tıklayarak kiralıyoruz. Yani bu araba bizim değil yani. Bence bu olabilir. Çünkü kiralayın yazıyor. Eğer ki gösterdiğim yere giderseniz orada bir tane iglonun olduğunu göreceksiniz. Bu iglonun içinde bir penguen olduğunu göreceksiniz. Peki penguenin ve iglonun burada ne işi var? Bence bilim adamı veya Mora'yı pengueni adaptasyon, yani o bu çevre uyum sağlaması için pengueni buraya getirmiş ve yaşam alanı kurmuş ona. Bence bunu yapabilirler. Çünkü deneyler üstünde çalışmışlar. Ama neden olduğunu tam hakkında bir fikrim yok. Ama buraya uyum sağlamasına çalışmış olabilir. Bu nasıl kelimeydi lan? O zaman diğerine geçelim.
Eğer benim gittiğim yere giderseniz garip bir yer fark edeceksiniz. Evet, çölde denizin ne işi var? Ve en garip olan şey yeşilliğin burada ne alakası var? Yani yeşillik saçma değil mi sizce? Burada yani koskocaman çölde böyle su, yeşillik olması bence garip. Şimdi benim deyişim şu arkadaşlar. Belki de çöl yemyeşil bir yerde ama bazı kötü hava şeyleri yüzünden veya bazı kötü şeyler yüzünden çöl oldu. Yani yemyeşil alan çöl oldu. Mesela kaplumbağa köyü gibi yeşildi. Ama bazı deneyler veya kötü hava durumları yüzünden çöl oldu. Tabi bu da olmayabilir. Sadece teoriden ibaret. Bir de kraliçeyi arıyı taşıma için sanki bir koltuk gibi bir şey tasarlamışlar. Böyle tekerlekli bir şey. Bence olabilir. Eğer benim gösterdiğim yere giderseniz kocaman bir kapı olduğunu göreceksiniz. Zaten çoğumuz bunu biliyoruz diye düşünüyorum. Peki bu kapının olayı ne? Benim teorim şu. Az önce gördüğünüz taşıma şeyi gibi bir şey burada takaslar yaparak kendilerini geçindirmeye çalışıyordu. Nasıl yani? Yani uzak alanlara gidip takaslar yapıyordu. Benim teorim bu. Mesela bu kapıdan gelebiliyorlardı. Ama şimdi biz sadece havadan uçarak geliyoruz. Belki de eskiden buraya girmenin tek yolu o kapıydı. Benim teorim bu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Astral Tapınağa geldiğimizde kocaman bir yerden aşağı iniyoruz. Astral Tapınağı'nın zaten kimin yaptırdığını çok iyi biliyoruz. Eğer bilmiyorsanız ben size söyleyeyim. Kraliçe Arı tarafından yaptırıldı. Kime yaptırıldı? Köstebeklere yaptırıldı. Bunu nereden biliyorsan derseniz, yani bu mekanlar Kraliçe Arı için yapılmıştı. Ama bir şey fark ettiniz mi? Kraliçe Arı uzun zamandır buraya uğramıyor. Ve köstebekler burada. Belki de köstebekler buraya sıkıştı. Ama şöyle bir durum daha var. Köstebekler yer altında yaşar. Yani ben anlayamadım aslında bu durumu. Neyse biz diğerine geçelim.
Burada ben GaLazoo devreye gireceğim. Size soruyorum, sizce köstebekler nasıl lav ekler? Gidip demir kovayla almadılar. Bu oyun oyun değil. Ben zaten lav vardı çünkü lav koymazlar. Ben gidiyorum, sıra sende Emin. Yardım edin.
Kısaca ne demek istediği şu. Gördüğünüz gibi yerlerde lavlar var. Bu lavların nereden geldiğini merak ediyor. Bence lavlar zaten buradaydı. Parkuru da lavın üstüne yaptılar benim düşüncemle. Neyse diğerine geçelim. O kadar izledin yani, bir abone olursun bir zahmet. Neyse ben kaçıyorum, bye bye. Eğer benim gösterdiğim yere giderseniz köstebek satıcının olduğunu görürsünüz. İleri giderek konusunda çok iyi olur. Burada ne sattığı hakkında hiçbir fikrim yok. Bunun satıcı olduğunu nereden mi biliyorum?
Onlar bile ne satacağını bilmiyorlar. Öyle düşünün. Yani bunlar satıcıydı. Ama burada yaşayan satıcılardı. Keşke burada satıcılar şöyle bir şey yapsa. Bunlar bize kıyafet satsa mesela bir altın karşılığında. Sizce iyi olmaz mıydı? Bence çok iyi olurdu. Tabii bu benim düşüncem. Bence yakında böyle bir şey olma ihtimali var ama bilmiyorum. Çünkü yeni güncellemede yeni bir satıcı gelme ihtimali varmış. Ama ne ve nasıl bir şey olacağı hakkında hiçbir fikrimiz yok. Eğer gösterdiğim yere giderseniz arı ve köstebeklerin olduğu bir tablo ile karşılaşırsınız. Çoğumuz bence bunu görmedi. Çünkü direkt oyunu bitirmeye odaklandı. Eğer buraya bakarsanız köstebek ve arının olduğu bir tablo ile karşılaşırsınız. Burada bence anlam etmek istediği şey köstebekler arı kraliçenin istediği şeyi yapıyorlar. Yani bence en mantıklı şey bu. Ama niye bunu tablo halinde koymuşlar hiçbir fikrim yok. Neyse biz diğerine geçelim. Biliyorsunuz ki Astral Tapınağın duvarlarından geçtikten sonra karanlık bir yerden geçiyorsunuz. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum, siyah yerlerin. Ve en sonunda bir gemi görüyorsunuz. Ve burada bir tane şey, ayı ruhu diye bir şey. Astral kumullarına hoş geldiniz. Burada yanlış bir yazım hatası. Astral kumlara hoş geldiniz demesi lazımdı bence. Ama neyse. Bir de burada kale var. Kalenin üstüne çıkabiliriz. Bu kale bence Astral Tapınağın dışını temsil ediyor. Yani başka neyi temsil edebilir? Hiçbir fikrim yok şu anlık. Yani diyebileceklerim bu kadarla sınırlı. Evet, gizem videom bu kadardı. Bu sizi tatmin etmedi sanırım. Tatmin etmediyse size bir tavsiyem var. Şu kanallardan şu videoları izleyebilirsiniz. Evet. Videoyu tamamına kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. İyi günler. Bay bay.